Merhaba arkadaşlar, bir tampon çözeltiyi nasıl tanıyacağız? Bununla ilgili pratik bir hoca notu vermek istiyorum. Öncelikle asitlerimizi ve bazlarımızı inceleyeceğiz. Şuradaki bir kuvvetli baz arkadaşlar. Kuvvetli baz, şuradaki bir zayıf asit. Kuvvetli baz ve zayıf asit reaksiyona girdiğinde dikkatli olmalıyız. Eğer bundan 1 mol, bundan da 1 mol alırsa ikisi de biter ve 1 mol tuz oluşur. İkisi de bittiği için tam nötralleşme olur. Dolayısıyla tam nötralleşme olduğu için buradan tampon çözelti çıkmaz arkadaşlar. Peki tampon çözelti olması için ne olması lazım hocam? Şöyle olması gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle şundan diyelim ki 2 mol aldık. Şundan diyelim ki 1 mol aldık. Bunlar birebir reaksiyona girdikleri için gene 1 mol bundan 1 mol bundan reaksiyona girecek. 1 mol de tuz oluşacak. Sonra oluşan duruma baktığımda elimde kalanlara kuvvetli baz bitti. Zayıf asitten arttı 1 mol ve 1 mol de tuz oluştu. Şimdi ortamda ne var bakın? Zayıf bir asit var ve onun tuzu var. İşte biz bu çözeltiye asidik tampon diyoruz. Asidik tampon deriz. Peki bazik tampon nasıl oluşur? Bazik tamponda da zayıf bir baz ve onun tuzu kalmalı ortamda. 1 mole 1 mol aldığımda bunları bakıyorum gene ikisi de bitecek. Tam nötralleşme gerçekleşecek. Tampon olmaz burada. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Şunu 2 mol almam lazım veya alındığında diye düşünürsek 1 mol 1 mol harcanacak. Bundan da 1 mol tuz oluşacak. Şöyle baktığımda şurası gider. Buradan 1 mol zayıf bir baz artar ve 1 mol de tuz artar. O zaman ortamda ne var? Zayıf bir baz ve onun tuzu var. O zaman buna da ben ne diyorum? Bazik tampon çözeltisi diyorum. Şimdi bunun üstüne birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela kuvvetli olandan artsaydı, bu bitseydi de bundan artsaydı kuvvetli ortamda kuvvetli bir baz ve tuz olacaktı. Oradan tampon çözelti olmaz. Aynı şekilde buradan da HCl yani kuvvetli asitten artsaydı gene tampon çözelti olmazdı. Tampon çözeltide biz şunu bekleyeceğiz. Zayıf bir asit ve onun tuzu, zayıf bir baz ve onun tuzu olmalı. Burada şimdi mantık şöyle. Zayıf bir asit, zayıf onun tuzu derken, şimdi zayıf bir asit şurada hidrojen florür. Burada kendi tuzundaki kendini ilgilendiren yani florür iyonuyla bir ne yapıyor? Konjüge asit baz çifti oluşturuyor aslında. Şöyle bir denge reaksiyonu kuruyorlar. İşte böyle olduğu zaman mesela ortam asidik oldu diyelim. O bu tarafa kayıyor. Ortam biraz baz ekledik diyelim. O zaman da bu tarafa kayıyor. Dengelemek için denge kendini eski haline gelmeye çalışıyor ve pH'ı belli bir aralıkta tutuyor böylece. Burada ne oluyor? Burada da bak zayıf bir baz var elimde ve onun tuzu kendini ilgilendiren iyonu alacak. Yani NH3 de burada kiminle? NH4 iyonuyla şöyle bir konjüge asit baz çifti oluşturuyor. Diyelim ki ortamda asitlik arttı. Hemen bu tarafa gidiyor. Azaltmak için diyelim ki ortamda bazlık arttı. Hemen bu tarafa gidiyor. Onu da arttırmak için diyelim. Yani denge sağa sola hareket ediyor kısaca. Yönü çok önemli değil burada. Sağa sola hareket ediyor ve bu hareket sonucunda Az da olsa bir pH değişimi oluyor ama çok az olduğu için pH'i belli bir aralıkta sabitler diyoruz. Yani diyelim ki 7.2 pH. Tam 7.2'de kalmaz da 7.2 ile 7.3 arasında bu tampon çözeltiyle bunu sabitleyebiliriz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tampon çözeltilerin temel mantığı budur. Görünce tanımamız adına önemlidir arkadaşlar.